Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceden bir video çekme deneyimim olmadığı için şimdiden bir hatam, kusurum olursa affola. Öncelikle yaklaşık 3 haftadır Bluetooth klavyemi bilgisayara bağlamakla uğraşıyorum ve internet üzerinden herhangi bir çözüme erişemediğim ve dün gece bunun çözümünü bulduğum için sizinle bu videoyu paylaşmak istedim. Öncelikle benim gibi Bluetooth'la ilgili sorun yaşayan arkadaşlar için Bluetooth sorununu çözmeyle başlayacağım videoya. Öncelikle bildirim çubuğuna geldiğimde ve Bluetooth simgesinin üstüne tıkladığımda herhangi bir reaksiyon alamamakla birlikte burada bağlı değil, açık ya da kapalı şeklinde bir yazı göremiyordum. Öncelikle bunun cevabını zaten internette birçok videoda bulabilirsiniz ama ben yine de bunu göstererek başlamak istiyorum. Öncelikle buradan denetim masasına giriyoruz. Denetim masasında bu şekilde küçük gözükmüyorsa eğer burada görüntüleme ölçütü kısmından küçük simgeler diyerek sorun gidermeye ulaşabilirsiniz. Sorun gidermeye tıklıyoruz. Buradan tümünü görüntüle diyoruz. Daha sonra buradan Bluetooth'un üstüne tıklayarak sorun giderme kısmında ilerleye tıklayarak Bluetooth sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ben bunu daha önceden çözdüm. Çünkü biraz çözülmesi zaman alıyor. Burada bu şekilde bağlı değil yazmaya başladı. Şimdi ayarlara gidiyoruz. Buradan Bluetooth ya da başka cihaz ekle kısmına tıklıyoruz. Buradan Bluetooth kısmına tıklıyoruz. Ve klavyemi açmayı unutmuşum ama çıktı Allah'tan. Bunun üstüne tıkladığımda bu şekilde bağlanıyor deyip fakat asla bağlanmıyor ya da benden kod istiyor. Kodunu giriyorum fakat tekrardan cihazınızdan hiçbir yanıt alamadık şeklinde bana uyarı veriyor. Normalde burada bu şekilde herhangi bir sayı girip bağlan dediğimizde bizden tekrardan bir kod girmemizi istiyor Bluetooth klavyemizden. Fakat bende bu hiçbir şekilde çıkmıyor ve burada hiçbir yanıt alamadık şeklinde yazı çıkıyordu. Ben de bunun çözümünü bulduğum için sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle eğer klavyeniz orada gözükmüyorsa buradaki diğer Bluetooth seçenekleri bir kontrol etmenizi öneririm. Şuradaki tik eğer işaretli değilse o yüzden de klavyeyi göremeyebilirsiniz. Ben daha önceden bu cihaz ekle kısmından klavyeyi bağlamaya çalıştığımda bağlanıyordum. Fakat artık bağlanamıyorum ve bunun çözümünü internette bulamadım. Ben de dün gece bunun çözümüne kavuştuğum için şimdi burada göstereceğim nasıl bağlanacağını. Burada cihazlar ve yazıcılar kısmına tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi aygıtlarınız var. Buradan aygıt ekle diyorsunuz arkadaşlar. Burada sizin klavyeniz gözüküyor ve bunun üstüne çift tıkladığınızda Ekrana klavye cihazınız için geçiş kodu değerini girin şeklinde bir yazı çıkıyor. İsterseniz buna bir geçiş kodu girmeyi deneyin seçeneğine tıkladım ve buradan Bluetooth klavyenizden ekranda gözüken kodu giriyorsunuz. Ben giriyorum ve Enter tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kurulumu yapıyor. Birazcık uzun sürebilir ama ben şuradan hemen kontrol edeyim. Bakın gördüğünüz gibi Bluetooth kısmında benim klavyemin adı yazıyor arkadaşlar. Bu işlem bittiğinde kapat diyorsunuz ve artık klavyeniz hazır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.